Hazır mıyız?
Evet, evet.
Evet. Bugün kazanacağız.
Hadi inşallah şu kazanalım artık.
Wow! 3 hakkımız var.
3 dakika boyunca kilo alman gerekiyor.
Çarpma hiçbir yere, tamam mı baba? Hiçbir yere çarpma.
Tamam. Çarpmayacağım.
Ama çok yemen gerekiyor.
Evet.
Mina çok kilo alacağız. Koş koş koş. Daha hızlı.
Çarpma hiçbir yere baba.
Ama çarpacağım diye korkuyorum ya. Ekran dar.
Evet. O Mina seninkiler burada.
Her taraf.
Süper gidiyorsun. Hadi bakalım. Şuradan bak, şurada şey var.
Evet. Güzel.
Queen var.
Ayağı çok güzel. Ana çarpma çarpma. Siyah. Siyah çok kötü. Yok beşi çok.
Nerede şey?
Ne?
Daha şu an lavlar gözükmüyor.
Lavlar yukarıda.
Sen sadece kilo almalısın.
Baksana yukarıda aşağı geldi. Ana.
İlk sen. Coinler coinler.
Büyüyoruz galiba küçük.
Büyüyoruz.
Görev
Herkes küçük.
Çarpmıyoruz.
tamamlandı.
Baba, baba o çarptı.
Tamam, şimdi diğer göreve geçiyoruz.
Bir şey çarptı.
Oo, bunu yiyebilirsin.
Onu yiyebilirsin.
Lupur lupur.
Şurada da var.
Aldım. Kendime çarparım diye korkuyorum.
Kendine çarp. O gözleri aldığında alanın genişliyor.
Çarparsan iki olur.
Bak şu üçgen göz var ya.
Hı.
Kendinin içinden geçebilirsin.
O sensin. O seninsin.
Hı.
O senin yani.
Hı.
Bak alanın genişletiyor göz.
Geçsene birazcık. Yani çarpma. O kendisi.
3,5 dakikam var şu anda oyunun bitmesine. 3,5 dakika.
Tamam, biz bir lideriz.
Oo, biz kralız.
Hiçbir yere çarpmıyor. Biz şu an 3. sıradayız.
Kralı az önce kral olmuştuk.
Kral olmuştuk. Gitti tacımız.
Evet.
Bizim önümüze birisi iki kişi geçti. Lava doğru gidiyorsun.
Lava gidersen bir daha yapamazsın.
Buradan dönebiliriz. Tamam. 3 dakikamız var neredeyse. Hadi bakalım.
Çarp.
Çarpmıyoruz hiçbir yere.
Oo,
Hop.
Tamam, bunu yiyelim.
çarptı. Şunu ye. Oo, o da çarptı.
Bunları, onu da tamam.
Onu da ye.
<laughs>
Oo, şurada da var ya baba.
7. <laughs>
Onu korudun.
Çok güzel. 2 dakika
Sadece üç kaybım var hala.
55 saniye.
Kalbim de bitmedi değil mi?
Evet daha.
Hayır, 3 tane hakkın var ama dikkatli ol. Bak. Evet.
Daha çok çarpma.
Mıknatıs ne yapıyor? Uzaktakileri de hemen topluyor.
Şimdi çekiyor.
Evet.
2,5 dakikam var.
Hadi. Ama çok. Onlar nasıl büyüyor be?
Bak göz. Aynen. Alanımız, görme alanımız genişliyor.
Biz onu büyüyemiyoruz. Hiç büyüyemiyoruz birazcık.
Çok güzel. 2,5 dakikamız var Mina. Bak şurada var. Ama yavaş, tamam dön.
Oh be.
Oo, burada da bir tane gitmiş.
Oo, geç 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 geç.
Sakin. Mina heyecan yapmayalım anneciğim.
Oo.
Şurada da var. Ama lavlar var orada. Oraya gitmeyelim bence, riskli.
O çarptı.
Bir tane solucan öldürmüşsün.
Baba yukarıda.
Döndüm, döndüm.
Yukarıda çarptı bak.
Evet.
Tamam anneciğim.
Acilen gitmen lazım. Eşim.
<laughs>
Eşler, kardeşler, yemeyin benim.
Şu an birinci sıradayız.
Şu an iki kalbim var. Bir tane çarptım.
2 kalbim var.
<gasps> O niye?
1 dakika 51 saniye.
Evet.
Mükemmel. Bir tane solucanı öldürmüşsün şu anda.
O baba, o tarafa gitsene.
Wow, süper burası. 2 tane. Dön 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 dön. Tamam. Bayağı büyük bir yılan olduk. Süzülerek gezebiliriz artık.
Ama la bakmayın.
Lava doğru gidiyorsun. Dikkatli ol. Bu etabı tamamlamamız gerekiyor.
Bir şey çarptı. Aşağı bak bakayım.
Hayır hayır. Şu an yeterince şeyimiz var Mina.
Aa! Oh be, nasıl geçtim baba.
Tamam. Tamam. Daha sakin yerlere
Çok güzel geçti.
<laughs> Oo.
gidelim. Daha sakin.
Çarpma çarpma çarpma. Hı?
Süper. Bir dakikamız var. Bir dakikayı da doldurduk mu tamamdır bu iş. Lava doğru gidiyorsun biraz içeriye. Git git git.
Aa!
Tamam.
Anam bir şey örüyorduk.
Evet.
Bir tane solucan öldürdük ya. Heh.
İnanamıyorum.
Oo, bu da çok güzel oldu.
Oo.
Burası hep solucan çiftliği olmuş. Ölü solucanlar.
Şey.
Tamam, diğer tarafa daha serbest yerlere gidelim. 45 saniye daha. Hadi bakalım Mina.
Çarp bakalım eşeğim.
Lav gitgide daralıyor.
Oo, çarptı. Birisi çarptı.
Tamam.
Çarptım ama alamayacağım.
Ama bir tane
Lav, lav, lav. Öbür tarafa kendi üzerinden evet sola doğru gidiyoruz.
kalbim bir hakkım var baba.
30 saniyemiz kaldı. Lav gitgide daralıyor.
Baba kalbim bir hakkım var gibi.
Diğer tarafa gidiyoruz.
Evet, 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 evet.
Saniye önemli olan lav daralıyor şu an Mina.
Aa, yavaş yavaş.
Önemli olan hayatımıza devam ettirebilmemiz. Kendi üzerinde dönebilirsin. Heh, yiyelim şimdi onu. Aferin.
Evet.
10 saniye.
Aferin.
Yanmadan devam. Ve son hakkımız 5, 4, 3, 2, 1.
Eşeğim. 3, 2, 1, 0.
Yes! Birinciyiz. Bravo. Tam istediğimiz gibi oldu.
Kazandık.
Biz birinci miyiz?
Evet.
Evet, süper oldu bu.
Süperiz. Kanalımıza
Abone olmayı
Unutmayın.